Merhaba, Doktor İskender Alkın Solmaz. Bugün birazcık göz kaybı ve protez göz durumlarından bahsetmek istiyorum. Şimdi gözler tabii ki bizler için çok çok önemli dokular, yapılar. Yani görmeyi sağlıyor. Görme en önemli duyu organımız bizim. Ama bir taraftan da aslında estetik olarak da gözler yüzün belki de en önemli yapıları diyebiliriz. Yani biz iletişimimizi kururken en sevdiklerimize, en yakınlarımıza veya yeni tanıştığımız insanlarla, ki bu hani çalışmalarla da gösterilmiş ki karşıdakiyle her zaman göz temasında kalmaya gayret gösteriyoruz. Tabii ki bir gözün deformitesi, bir gözün kaybı çok çok mutsuz edici olabilecek, çok üzücü olabilecek durumlar. Maalesef bunlarla karşılaşabiliyoruz. Bu bazen doğuştan, bazen çok erken yaşlarda bir takım tümörler veya bazen travmalar yüzünden veya ilerleyen yaşlarda karşımıza gelebiliyor. Burada bir gözün kaybı demek o tarafta görmemizin kaybı anlamına geldiği gibi aynı zamanda estetik olarak da kötü bir görüntüyle karşı karşıya kalmamıza sebep oluyor ve bu da eşittir mutsuz, kendini daha kötü hisseden, sosyal olarak çok iyi zamanlar geçiremeyen, birazcık daha içine kapanmaya başlayan bir insan anlamına gelebiliyor. E gerçekten de bu insanların bütün iş hayatları, sosyal hayatları, özel hayatları bundan dolayı etkilenebiliyor. Bizim de mesela özellikle dikkatli bir şekilde yaklaştığımız ve üzerinde çok durduğumuz konulardan bir tanesi bu göz kaybı ve onun nasıl rehabilite edildiği durumlar. Günümüzde artık tabii bu çok eskiden beridir olan, yapılan yaklaşımlar ama günümüzde artık gittikçe teknolojide de çok daha iyi sonuçlar alabiliyoruz. Burada en önemli nokta o kayıp olan gözün veya bir şekilde görmeyen ya da deforme olan gözün protez bir göz kullanılacak şekilde hazırlanabilmesi. Bunu da işte oküloplastik cerrahinin en çok kullanıldığı alanlardan bir tanesi olarak değerlendirmek mümkün. Bir takım özel cerrahi tekniklerle biz o bölümü, o bölgeleri protez göz kullanımına hazırlayacak şekilde hareket edebiliyoruz. Bu ameliyatlar tabii nispeten birazcık daha ağır ameliyatlar olabiliyor. Zaman zaman vücudun farklı bölgelerinden bir takım dokuları, işte yağ dokularını veya bir takım fasyaları oralara alıp kullanmak zorunda kalabiliyoruz. Dolayısıyla genel anestezi altında, hastane ortamında, yani yüzün o bölgesinin protez göze hazırlanacağı şekilde bazı özel cerrahilerle buraları tamir etme yoluna gidiyoruz. Bir de zaman zaman gözün kaybı tek başına izole olmuyor. Yani bu iş mesela travmalar yüzünden karşımıza geldiğinde işte etraftaki kemiklerde kırıklar olabiliyor, kas dokularında ezilmeler veya kayıplar veya işte üstündeki ciltte kayıplar veya ciddi deformiteler olabiliyor. Yani bu iş aslında çok ciddi rekonstrüksiyon isteyen durumlarda olabiliyor. Fakat tabii insan açısından, hasta açısından bir o kadar önemli. Doğru planlamayla, uygun cerrahi yöntemlerle oldukça başarılı ve yüz güldürücü sonuçlar alabiliyoruz. En önemli nokta dediğim gibi ayrıntılı bir muayene, Doğru hastaya uygun cerrahi yöntemlerin seçilmesi, aynı esnada diğer dokularda problem, işte kemiklerde kırıklar veya dokularda ezilmeler veya doku kayıpları varsa bunların da tamir edilmesi ve o bölümün, o bölgenin protez kullanmaya hazır hale getirilmesi. Bu iş yapıldıktan sonra, ameliyattan sonra genellikle sekiz hafta içerisinde veya iki iki buçuk ay içerisinde iyileşmeyi takiben o tarafa özel diğer gözle aynı protezleri yapıp kullanabiliyoruz. Burada tabii birkaç tane önemli konu var en çok insanların sordukları. Eğer içerideki kas yapıları istediğimiz gibi ise veya bir travma yüzünden çok hasarlanmadıysa ya da biz onları koruyabildiysek olabildiğince diğer gözle birlikte bir hareket sağlamaya çalışıyoruz. Bu tabii asla hiçbir zaman orijinal kadar hareketli bir görüntü vermiyor ama hiç olmazsa direkt baktığımızda iki göz birbirine olabildiğince benzer olabiliyor ve hareket de katabilirsek bir parça, bu da çok daha başarılı bir sonuç anlamına geliyor. Güzel, başarılı işlerdir, kalıcı ameliyatlardır. Yani doğru hastaya dediğim gibi uygun planlama yapıldığında ve altyapı iyi olduğunda, yani hazırlık kısmı, ameliyat kısmı, o bölgenin protez kullanmasına, ondan sonra hazırlanma kısmı düzgün bir şekilde başarıldığında sonrasında konulacak protezle uzun yıllar estetik ve daha sağlıklı bir görünüm sağlamak mümkün. Protez tabii sonuçta yapay bir organ olduğu için zaman içerisinde yıpranıyor ve eskiyebiliyor. Ama İlk ameliyatımız güzel ve başarılıysa, sağlamsa genellikle ameliyatı tekrar etmeye gerek pek olmuyor. Belli bir süre sonra, genellikle bu sekiz on yıldır bu protezleri değiştirerek ilerleyebiliyoruz. Arada tabii mutlaka bakımlarını da yaptırmak lazım. Bizim çok önemsediğimiz konulardan bir tanesi göz kaybı. Hem bir organ doku kaybı olduğu için ki görme gibi çok önemli bir duyumuzu yöneten bir organın kaybı ve hem de yüzümüzdeki en önemli yapılardan olduğu için, yani biz özellikle bu göz kaybı hastalarında ve de protez göz planladığımız hastalarda birazcık daha hassas ve dikkatli ilerlemeyi tercih ediyoruz. Yani bu çünkü hem mental hem sosyal hem bütün hayatını etkileyen önemli bir nokta olabiliyor insanların.